Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mobil serimize devam edeceğiz. Şöyle oyun ekranımıza gelelim.
To the game.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten. Arkadaşlar en sevdiğiniz ders ne? Benim en sevdiğim ders matematik, matematik. Çoğu kişinin en sevmediği ders ama benim en bayıldığım ders. En lüks ders bence. Abo. Oğlum ben buradaki çoğu görevimi yapmışım lan. Sadece üç görevim kalmış. Evet, iki milyon aldık. Buradan da buradan sonra da tırt bir şey veriyor ya. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Evet, hemen buradan bakıyoruz, hiçbir oynamıyor. Hala adam yüz yedi. Ne, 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 ne. Şimdi ben buradan Zlatan'a giriyorum. Ve beşinci bölümdeyim. beşinci bölüm ne? İsveç San Marino diyor. What? Ama Hırvatistan'da maç yapıyorum. Hırvatistan ne alaka? Yoksa evet, Mert Bülbül. Arkadaşlar bu arada Bulgaristan'ı altı bir mağlup ettik.
Normal sürenin bitmesine son otuz dakika.
Giroud.
Az önce. Ben bayağı sevindim.
Çok büyük bir fırsat.
Abartı sevindim.
Plaseyi düşündü ama hiç istediği
Arkadaşlar hiçbir resmi maçta yenememişiz Bulgaristan'ı.
Kaleyle alakasız bir noktaya gitti.
İlk resmi maçımızda yeniyoruz.
Gerçekten kötü bir vuruş.
İlk kez bir resmi maçta yeniyoruz. Spiker dedi vallahi. Uydurmuyorum.
Baturina.
Baturina. O nasıl isim?
Perisic. Budimir.
Perisic.
Perisic.
Peris, Peri, Per.
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor.
Hani temizdi?
Hakemden faul kararı geliyor. Serbest vuruş kullanılacak.
Bu adam beş bin yıl önce öncesinde kalmış.
Alan Shearer. Rakip yarı sahada dripling halinde. Çerçeveyi bulabilecek mi? Ve gol geliyor. Borussia Dortmund farkı ikiye çıkarmayı başarıyor.
Sildi de.
Galibiyete daha da yaklaşıyorlar. Alan Shearer.
Ben de virüs mü?
Bir topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor.
He. Aa, ben virüs almıştım değil mi? Ben onu unuttum.
İyi bir orta açabilir.
Bana yüz on birlik virüs çekti.
Plase vuruş denedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Aslında siz var mıydı? Kuzenim açtı, yüz on birlik virüs çekti.
Açıyı buldu da nereye vurdu öyle?
Şaşırttı.
Wirtz. Wirtz hücumda hareket halinde. Çok uzak bir mesafeden sert vurdu ama kale değil.
Çok kötü ya.
Şut şansını denemek istedi. Ama acaba hiç denemese miydi?
Ama bu lafla spiker ayıp etti.
Modric. Borussia Dortmund maçın sonuna doğru çok rahat bir skorla önde.
Şimdi ben spikere göstermez miyim?
Bugün hem savunmada hem de hücumda üst düzey bir performans ortaya koydular. Rakipleri pek karşılık veremeyince
Kritik bir fırsat. Ve top ağlara gidiyor. Maçın bitiş düdüğü öncesinde farkı tam üç gole çıkarıyorlar.
Spiker sus ve ağla. Ha, bu arada adamın gerçek halini söylemiyorum.
Budimir. Ve şimdi topu kazandı.
Sadece buradaki kötü eklemeye söylüyorum.
Bu arada maçın duraklama süresi iki dakika olarak belirleniyor.
Kötü eklemeye söylüyorum.
Yakaladığı boşluğu değerlendiriyor.
Son dakikaya kadar
Ve kaleciden güzel bir kurtarış.
nasıl bir maç, yani şey maçı Türkiye Bulgaristan, ama son dakikada hangi adam, hangi İrfan vurduysa gol oldu.
Baturina ve karşılaşmadaki son düdük geliyor.
İrfan Can Kahveci neyse.
Borussia Dortmund bugünkü maçın kazananı oluyor.
Vodafone, Vodafone.
tabiri caizse bugün rakiplerini
I was Işınlanıyorum. Ne çıkarsa çıksın umurumda bile değil. Satılabilirse İnşallah satılabilirdir. Galiba satılabilir. Arkadaşlar ilk bir şunu satayım ben. Hmm. Benim parada gözüm yok bu arada. üç yüz yirmi dört milyon kim satıldı? Neyse. Benim şunları bir açık arttırmaya çıkaralım. Ben o üç yüz on dört milyonu nereden kazandım? Dur. Chiesa nerede? Chiesa yok. Chiesa yok lan. Ch- Ch- Chiesa'yı satmadım ben. Hı? Chiesa yok. Ay kazıklandım. Chiesa yok. Chiesa üç yüz yirmi dörtten satıldı. Kalbim. Kalbim. Bunu alabiliyorum. Pum. Ay işte sana pum yaparım böyle. Pum. Adam yüz on ikiye alabiliyor mu? Bu adamı buraya yüz on üçlük alamam. Bir maç yaptım. Şimdi oyuncu satın alacağım, dur. Kaleci alacağım ya, basılmamış. Evet, kaleciyi alıyorum. Arkadaşlar G L alıyoruz. Param var mı diye soruyorlar. Olmaz olur mu? Hadi sana şu bitcoinleri verelim. Ne diyor oğlum? Donnarumma'yı yüz on ikiliye alsam mı?
Lan Donnarumma yüz on ikili almak bence en mantıklı şeylerden. Kaç milyonum kalıyor? doksan sekiz. Ben bununla ne aldım lan? Bununla bir şey alırım ha. Sadece bir, iki, üç tane yüz onluğum kalacak. Bam. Ama Coates, ama domates. Derece yükselt olmuyor. Canin cananim için derece yükselt olmuyor. Bunu yüz on ikiye çıkarsam yüz on üçlük olur mu? üç sekiz diye düşürüyorum. Bu, bu takım çok kötü oldu. Şimdi yüz on ikiye çıkarıyorum. Dur lan. Acaba yüz on üç oluyor mu? Şöyle bakalım. İndir, tövbe estağfurullah. Ah, şimdi çıktı. Geldi sandım. Neyse, ben bununla bir sağ bek mi alsam? Sağ bek alacağım. Stoperler iyi. Tamam. Böyle bir doksan sekiz milyona on numara aktivite. Oo, şunu. Tam bunu yine yüz onluk alabiliyorum. Vay, çileli bastım. Ee, benim bir itirazım var. Nelson Semedo yetmiş dört milyon nasıl oluyor? Bu itiraz değil. Bu, ee, sorgu. Tamam işte benim bir sorgum. Kim satıldı? Evet, yüz on bir oldu. Şişit vay. İşte böyle yaparlar.
Hmm. Bunların hepsi sağ bek mi? Soruyorum, evet sağ bek. Sağ bek olmayan varsa söylesin, ben sağ bekli değilim desin. Neyse. Ya.
Nadir annen on dakikaya burada Nadir.
Ar- arkadaşlar.
Nadir annen on dakikaya burada.
Anneanne. Anneanne. Bağırma. Evet. Yahu arkadaşlar oyuncu alamıyorum. Oyuncu alamıyorum. Hayır, altıma yaptım. Evet arkadaşlar. Bunu da alamıyoruz. Çok değişik. Fakiriz işte, paramız bir şeye yetmiyor abi. Hangi para bu? Sende para mı vardı? Göklerde kartal gibi. Çok mükemmel lan. Ya arkadaşlar. Param yok ki şöyle güzel bir oyuncu alayım. Ama tabii ki bir param olana kadar bir sözüm. Neyse inşallah bir zaman bir ara para kazanırız. Durun ben bir şey bakacağım. Bunun için. Bunların hepsi aynı değil mi lan? Ama bunlar basılmamış. Bunlar basılmış mı? Bakalım basılmış mı? Bu sadece bir basılmış. Buysa dört basılmış. Neyse son bir maç atalım ve çıkalım. İki bir. Bir şey satın almak için. İsveç San Marino diyor oğlum, o zaman ben neden? O zaman ben neden Hırvatistan'da oynadım? Burada da neden İngiltere ile oynadım? Burada da neden Finlandiya ile oynadım?
Bu ne be? Bulgaristan'da da ah Bulgaristan'da da Danimarka maçı. Neyse ben şimdi Bulgaristan, Danimarka bunları karıştırıp bana gelsem. Acaba logolarını mı karıştırmışlar ya?
Borussia Dortmund skordaki dengeyi bozmak istiyor. Korner kullanacaklar.
Yo. Arkadaşlar benim beynim gitti.
Sert vurdu ama çok net bir fırsatı kaçırdı. Bu mesafeden isabetsiz vuruş yapması kabul edilebilir değil. Zakaria, Wirtz. Borussia Dortmund hücumda etkili olma çabasında. Kaleci için rahat bir kurtarış.
Çok kötü. Schmeichel. Babası da
Şimdi pas arası yapıyor.
çok iyi bir kaleciydi. Ee, çok iyi bir kaleciydi hatta ya. Ya ben niye kendime ha, ha, ha.
Eriksen.
Diyeceksin. Bu adam bayılmadı mı?
Giroud. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi.
Açtı orta.
Ulmen. Joachim Mehle. Karşılaşmada normal sürenin bitimine yirmi dakika kaldı. Borussia Dortmund top kaybı yaptı.
Yahu. Yahu. Şimdi Mert. Mert'ten güzel bir müdahale.
İstediği gibi uzaklaştıramıyor. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Hızlı bir kontratak olabilir.
Xavi.
Karşı karşıya pozisyonda kaleci bu gole izin vermiyor.
Abi çok güzel olmuştu.
Maçın sonuna doğru beraberlik devam ediyor. Bu köşe vuruşuyla öne geçebilirler. Gole vurmak istedi ama top ayağına tam oturmadı.
Kötü vurdu ya.
Volenin püf noktası da tam olarak bu. Topun ayakla buluştuğu an kusursuz ayarlanmalı.
Zakaria.
Topun ayakla buluştuğu an kusursuz ayak ay, ay, ayarlanmalı.
Son dakikalarda skorda hala denge var ve Borussia Dortmund taraftarları sabırsızlanıyor.
Kusursuz ayaklanmalı diyecektim ya.
Takımlarının galibiyet golünü bulması için büyük destek veriyorlar.
Garnacho hangi ülkeli ya?
Borussia Dortmund hücuma çıkıyor ve son öne geçme şansı.
Şimdi aklıma
Serte vurmayı tercih etti ama son derece isabetsiz oldu.
Top ayağına oturmadı herhalde.
Abi bunlar bu spiker var ya.
Yoksa bu kadar isabetsiz vurması çok zor.
Abartmayı ne kadar seviyor ya.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve iki dakikayı gösterdi. Takım arkadaşlarından destek var. İşte gol! Son dakikalarda çok ve maç bu düdükle sona eriyor.
Evet arkadaşlar.
Konuk takım bu deplasmandan eli boş dönüyor.
Videomuzdan bu kadar o o olsun.
Bu karşılaşmada bir türlü istedikleri oyunu ortaya
La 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 like atıp abone olmayı unutmayın ya da unutun. Görüşürüz. Bye bye.